Bazen o kadar çok yemek yapıyoruz ki, artanları buzdolabına atıp sonraki gün için saklıyoruz. Değil mi? Hatta bazen birkaç gün sonra bile ısıtıp yediğimiz oluyor. Ama ya size bu alışkanlığın iyi niyetimizle bile olsa sağlığımıza tahmin ettiğimizden çok daha fazla zarar verebileceğini söylesem, belki de yıllar içinde karşılaştığımız bazı rahatsızlıkların, örneğin o sinsi hafıza kayıplarının, anlık unutkanlıkların veya hiç beklemediğimiz bazı hastalıkların kökeninde bu basit sandığımız yiyecek ısıtma alışkanlıkları yatıyor olabilir mi bir düşünün. Mutfağımızda her gün kullandığımız, sofralarımızın baş tacı olan bazı yiyecekler var. Onları taze ve sıcakken yemek ne büyük keyif verir bize. İçimizi ısıtır, midemizi doyurur. Ama ya bu masum görünen yiyecekler tekrar ateşe atıldığında adeta kimyasal bir dönüşüm geçirip vücudumuz için birer zehre dönüşüyorsa, hatta uzun vadede o çok korktuğumuz kanser veya demans gibi ciddi rahatsızlıklara zemin hazırlıyorsa, evet, yanlış duymadınız. Bugün mutfağımızda sıkça rastladığımız ama tekrar ısıtıldığında adeta bir zehre dönüşebilen, hatta uzun vadede kanser veya demans gibi ciddi rahatsızlıklara yol açabilecek beş sinsi yiyeceği konuşacağız. Bu bilgiler sizi şaşırtabilir. Belki de bildiklerinizi, alışkanlıklarınızı alt üst edebilir. Ama unutmayın, bu video korkutmak için değil, sizi bilgilendirmek ve daha sağlıklı, daha uzun bir yaşam sürmenize yardımcı olmak için hazırlandı bu videoda. O çok sevdiğimiz sıcacık yiyeceklerin nasıl masumiyetini kaybedip sağlığımızı tehdit ettiğini, neden böyle olduğunu ve en önemlisi, nasıl daha sağlıklı adımlar atabileceğimizi detaylıca inceleyeceğiz. Bu bilgileri öğrendiğinizde belki de bugüne kadar farkında olmadan yaptığınız hatalardan vazgeçip daha bilinçli seçimler yapmaya başlayacaksınız. Sakın ayrılmayın. Çünkü videonun sonuna kadar izleyenleri gerçekten şaşırtacak. Belki de hiç düşünmediğiniz bir bilgi bekliyor. Hadi başlayalım. Peki, bu listemizin ilk sırasında sofralarımızın vazgeçilmezi, faydaları saymakla bitmeyen bir yeşil sebze var: ıspanak. Ispanak, demir deposu, vitamin deposu, bağışıklık sistemimizin dostu, böreklere girer, yemek olur, çorbaya katılır. Ama ıspanağın bir özelliği var ki, onu tekrar ısıttığımızda tehlikeli bir dönüşüm geçirebiliyor.
Ispanak ve diğer yapraklı yeşil sebzeler topraktan aldıkları nitratları bünyelerinde barındırırlar. Nitratlar kendi başlarına zararlı değillerdir. Ancak pişirilip oda sıcaklığında bekletildiklerinde veya tekrar ısıtıldıklarında bu nitratlar zararlı bakterilerin etkisiyle nitrite dönüşebilir, nitritlerse midemizde bulunan diğer maddelerle birleşerek potansiyel olarak kanserojen olan nitrozaminler adı verilen bileşikleri oluşturabilirler. Özellikle yaşımız ilerledikçe sindirim sistemimizin hassasiyeti artabilir ve vücudumuz bu tür bileşiklere karşı daha savunmasız hale gelebilir. Uzun süreli ve tekrarlayan maruz kalma, mide kanseri gibi bazı kanser türlerinin riskini artırabilir. Ayrıca nitritlerin vücutta oksijen taşıma kapasitesini etkileyebileceği ve bunun da hücrelere giden oksijen miktarını azaltabileceği düşünülüyor. Hücrelerin yeterince oksijen alamaması genel vücut sağlığını olumsuz etkilerken, özellikle beyin hücreleri gibi oksijene çok ihtiyaç duyan bölgelerde uzun vadede bilişsel fonksiyonları ve hafızayı da olumsuz etkileyebilir. Yani, ıspanak yemeğinizi bir gün önce pişirip buzdolabına koydunuz ve ertesi gün ısıtıp yemek istiyorsunuz. İşte tam bu noktada dikkatli olmanız gerekiyor. En sağlıklısı, ıspanaklı yemekleri pişirir, pişirmez tüketmek. Ve eğer artarsa, maalesef atmak, çünkü bu risk özellikle bizler gibi ileri yaşlardaki bireyler için çok daha önem arz ediyor. Sağlığımız her şeyden kıymetli, değil mi? Gelelim ikinci yiyeceğimize. O da yine neredeyse her evde her gün pişen, Türk mutfağının baş tacı, pilav. Pilavsız bir sofra düşünülemez neredeyse. Et yemeklerinin yanında, sebzelerin yanında. Tek başına bile doyurucu bir lezzet. Peki, kalan pilavı buzdolabına atmak ve ertesi gün ısıtıp yemek ne kadar masum? Maalesef hiç de masum değil. Pirinç, Bacillus cereus adında bir bakteri türünün sporlarını doğal olarak içerebilir. Bu sporlar pişirme sırasında hayatta kalabilirler. Eğer pişmiş pirinç oda sıcaklığında uzun süre bekletilirse bu sporlar çoğalmaya başlar ve iki tür toksin üretebilirler, biri kusmaya, diğeri ishale neden olan toksinler. Yani pilavı pişirip sofraya koyduğunuzda eğer tamamı tüketilmezse ve siz onu soğuması için uzun süre dışarıda bırakırsanız, bu bakteriler için adeta bir üreme alanı yaratmış olursunuz. Tekrar ısıtma işlemi bu bakterileri öldürse bile ürettikleri toksinler genellikle ısıya dayanıklıdır ve yok olmazlar. Bu da ne yazık ki gıda zehirlenmesine yol açabilir.
Mide krampları, ishal, kusma gibi belirtilerle kendini gösterir. Kısa vadede sizi perişan ederken, uzun vadede ise bağırsak floramızı bozarak genel sağlığımızı, bağışıklık sistemimizi ve hatta bilişsel sağlığımızı etkileyebilir. Sürekli maruz kalınan toksinler vücudumuza yük bindirir. İltihaplanmayı artırabilir ve bu da ilerleyen yaşlarda demans gibi nörodejeneratif hastalıklara zemin hazırlayabilir. O yüzden pilavı pişirdikten sonra, eğer hepsini yiyemeyecekseniz, çok hızlı bir şekilde soğutup hemen buzdolabına kaldırmanız büyük önem taşır. Ancak en ideali, her zaman taze pişmiş pilav tüketmektir. Yani kısacası, ıspanak ve pilav sıcakken ne kadar güzellerse, tekrar ısıtıldıklarında o kadar sinsi bir tehlikeye dönüşebiliyorlar. Sağlığımız için bu basit ama çok önemli detayı asla göz ardı etmemeliyiz. Şimdi, mutfağımızdaki bu iki sinsi tehlikeyi konuştuktan sonra, sıra geldi belki de daha da şaşırtıcı olabilecek diğer yiyeceklerimize. Sırada, çocukluğumuzdan beri severek tükettiğimiz, her türlü yemeğe yakışan bir başka temel gıda var: patates. Fırında patates, patates püresi, haşlama patates, salata, saymakla bitmez. Patates de, pirinç gibi, uygunsuz koşullarda saklandığında veya pişirilip tekrar ısıtıldığında risk taşıyabilen yiyeceklerden biri, özellikle alüminyum folyoya sarılıp fırında pişirilmiş ve sonra oda sıcaklığında bekletilmiş patatesler büyük bir risk barındırır. Patatesler, Clostridium botulinum adı verilen bir bakterinin sporlarını taşıyabilirler. Bu bakteri, oksijensiz ortamda, yani alüminyum folyo gibi hava almayan bir ortamda çoğalmaya bayılır ve ölümcül olabilen botulinum toksinini üretir. Ne yazık ki bu toksin yeniden ısıtmakla bile tamamen yok olmayabilir. Botulizm, sinir sistemini etkileyen çok ciddi bir hastalıktır ve çift görme, konuşma güçlüğü, yutkunma zorluğu, hatta felç gibi belirtilere yol açabilir. Bilişsel fonksiyonlar üzerinde de yıkıcı etkileri olabilir. Zira sinir sistemine doğrudan zarar verir. Ayrıca patates nişastalı bir yiyecektir. Tekrar ısıtıldığında nişasta yapısı değişebilir ve sindirimi zorlaşabilir. Bu da şişkinlik, gaz gibi mide rahatsızlıklarına yol açabilir. Uzun vadede sindirim sistemimizin zorlanması, genel sağlığımızı ve dolaylı yoldan beyin sağlığımızı da etkileyebilir. Vücudumuzun sürekli olarak sindirim problemleriyle mücadele etmesi, enerji kaynaklarını bu yöne aktarırken, beyin fonksiyonları için gerekli olan besin maddelerinin emilimini de olumsuz etkileyebilir. Yani haşladığınız veya fırınladığınız patatesleri hemen tüketin. Eğer artarsa folyodan çıkarıp hava alacak şekilde hızlıca soğutup buzdolabına kaldırın ve en kısa sürede yüksek ısıda tekrar ısıtarak tüketin. Ancak en doğrusu her zaman taze taze pişirmek ve tüketmektir. Şimdi de protein deposu. Sofralarımızın en gözde misafiri. Tavuk etine geçelim. Tavuk, protein açısından zengin, çok yönlü bir besin kaynağıdır. İzgarası, haşlaması, sotesi her haliyle severek tüketilir. Ancak tavuk eti de tekrar ısıtıldığında risk taşıyan yiyecekler arasında tavuk eti, protein açısından çok zengin olduğu için tekrar ısıtıldığında protein yapısı değişime uğrayabilir ve bu durum sindirim sistemimiz için zorlayıcı olabilir. Özellikle yaşımız ilerledikçe sindirim enzimlerimizin etkinliği azalabildiğinden bu tür yapısal değişiklikler hazımsızlık, şişkinlik gibi problemlere yol açabilir. En büyük risk ise tavuk etinin bakteriyel kirlenmeye çok açık olmasıdır. Özellikle salmonella gibi bakteriler tavukta kolayca çoğalabilirler. Tavuk eti ilk pişirildiğinde bu bakteriler genellikle ölür. Ancak pişmiş tavuk oda sıcaklığında uzun süre bırakılırsa veya buzdolabında yeterince soğutulmazsa kalan bakteriler çoğalmaya başlar. Tekrar ısıtırken yeterince yüksek bir sıcaklığa ulaşılmazsa bu bakteriler canlı kalır ve gıda zehirlenmesine yol açabilir. Gıda zehirlenmesi, mide bulantısı, kusma, ishal, karın ağrısı ve yüksek ateş gibi belirtilerle kendini gösterir. Bu durum, özellikle yaşlı bireylerde ciddi su kaybına ve elektrolit dengesizliklerine neden olarak genel sağlık durumunu kötüleştirebilir. Kronik iltihaplanma ve besin emilim bozuklukları, uzun vadede bilişsel fonksiyonları ve beyin sağlığını olumsuz etkileyebilir. Demans riskini artırabilir çünkü vücut sürekli bir enfeksiyonla mücadele ettiğinde beyin için gerekli olan enerjiyi ve kaynakları diğer alanlara yönlendirmek zorunda kalır. Ayrıca tekrar ısıtılan tavuk eti genellikle kurur, lezzeti bozulur ve besin değeri de azalabilir.
En güvenlisi, tavuk etini pişirir pişirmez tüketmek. Eğer mutlaka saklamanız gerekiyorsa, hızla soğutup buzdolabına kaldırın ve bir kereden fazla ısıtmaktan kaçının. Isıtırken de etin her yerinin iyice ısındığından, hatta buhar çıktığından emin olun. Bu kadar çok sevdiğimiz yiyeceklerin aslında ne kadar hassas olabildiğini gördük. Değil mi? Ama listemiz henüz bitmedi. Son yiyeceğimiz ise belki de en dikkat çekici olanlardan biri. Ve geldik listemizin son maddesine, mantarlar. Ormanların bu mucizevi lezzeti, sofralarımıza şifa niyetine giren, çorbasından sotesine, omletinden salatasına kadar pek çok farklı haliyle karşımıza çıkan mantarlar. Protein, lif ve vitamin açısından oldukça zengin olmalarına rağmen, tıpkı tavuk gibi, mantarlar da tekrar ısıtıldığında risk taşıyabilen besinler arasında yer alıyor. Mantarların hassas bir protein yapısı vardır. Pişirildikten sonra soğuyup tekrar ısıtıldıklarında bu protein yapısı değişime uğrar ve sindirimi zorlaşan bileşikler oluşabilir. Bu durum, özellikle hassas sindirim sistemi olan bizler gibi yaşlı bireylerde mide ağrısı, şişkinlik, kramp ve hatta ishal gibi sindirim rahatsızlıklarına neden olabilir. Ayrıca mantarlar suyu kolayca emen, gözenekli bir yapıya sahiptir. Bu özellikleri nedeniyle uygun koşullarda saklanmadıklarında veya tekrar ısıtıldıklarında bakteri üremesine çok elverişli hale gelirler. Özellikle buzdolabında yeterince soğutulmayan veya uzun süre bekletilen mantarlarda zararlı bakteri çoğalması riski yüksektir. Bu da gıda zehirlenmesi riskini artırır. Gıda zehirlenmesi ise vücuda büyük bir yük bindirir. Bağışıklık sistemini zayıflatır ve genel iltihaplanma seviyesini artırır. Kronik iltihaplanma, vücutta birçok hastalığa zemin hazırladığı gibi, beyin sağlığı üzerinde de olumsuz etkilere sahiptir. Sinir hücrelerinin hasar görmesine yol açabilir ve uzun vadede hafıza sorunlarına, bilişsel gerilemeye ve demans riskinin artmasına katkıda bulunabilir. Mantarları tüketmenin en sağlıklı yolu, taze ve tek seferde pişirip hemen tüketmektir. Eğer çok fazla pişirdiyseniz ve artan olursa, maalesef bunları yeniden ısıtmaktan kaçınmalısınız. Sağlığımız için bu küçük ama önemli detayı göz ardı etmemek, hem sindirim sistemimizi korumak hem de uzun vadeli genel sağlığımızı desteklemek açısından büyük önem taşıyor. Unutmayın, En lezzetli ve en faydalı mantarlar taze olanlardır. Peki, tüm bu anlattıklarımızdan ne çıkaracağız? Aslında çok basit: ıspanak, pilav, patates, tavuk ve mantar. Bu beş yiyecek taze ve doğru pişirildiğinde bize sağlık sunarken, ne yazık ki tekrar ısıtıldığında vücudumuz için potansiyel bir yük haline gelebiliyor. Bu yiyecekleri tekrar ısıtmak, besin değerlerini azaltabildiği gibi, bazı durumlarda zararlı maddelerin oluşmasına veya bakteri üremesine zemin hazırlayarak gıda zehirlenmesi, sindirim sorunları, hatta uzun vadede kanser veya demans gibi ciddi rahatsızlıkların riskini artırabiliyor. Burada önemli olan, panik yapmak değil, bilinçli seçimler yapmaktır. Bu yiyecekleri hayatımızdan tamamen çıkarmak zorunda değiliz elbette. Sadece onları pişirme ve tüketme alışkanlıklarımızı gözden geçirmeli. Mümkün olduğunca taze tüketmeye özen göstermeli ve artanları doğru koşullarda saklasak bile ikinci kez ısıtmaktan kaçınmalıyız. Unutmayın, küçük adımlarla büyük farklar yaratabiliriz. Sağlıklı seçimler yapmak aslında kendinize verebileceğiniz en değerli hediyedir ve emin olun, bu küçük değişiklikler yıllar içinde hayat kalitenizi tahmin bile edemeyeceğiniz kadar artıracak. Hem fiziksel hem de zihinsel olarak daha dinç hissetmenizi sağlayacak. Yaşımız ilerlese de yaşam kalitemizden ödün vermek zorunda değiliz. Aksine, öğrendiğimiz bu yeni bilgilerle daha sağlıklı, daha enerjik ve daha berrak bir zihinle hayatın tadını çıkarmaya devam edebiliriz. Bu basit kurallara dikkat ederek mutfağımızı bir tehlike alanı olmaktan çıkarıp sağlığımıza hizmet eden bir şifa yuvasına dönüştürebiliriz. Siz de bu konuda ne düşünüyorsunuz? Daha önce farkında olmadan bu hataları yapıyor muydunuz? Ya da başka hangi yiyecekler hakkında endişeleriniz var? Belki de sizin de bu konuda paylaşmak istediğiniz deneyimleriniz veya dikkat ettiğiniz farklı noktalar vardır. Yorumlarda benimle ve diğer izleyicilerimizle paylaşmayı unutmayın. Sağlıklı bir topluluk oluşturmak birbirimizden öğrenerek mümkün olur. Eğer bu bilgiler sizin için değerliyse, size bir şeyler kattığını düşünüyorsanız, lütfen videoyu beğenmeyi ve daha fazla sağlık tüyosu için kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Abone olduğunuzda yeni videolarımızdan anında haberdar olursunuz ve hiçbir değerli bilgiyi kaçırmamış olursunuz. Unutmayın, her yaşta en iyi halinizi yaşamak sizin elinizde. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın, huzurla kalın.